Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir pes 2021 videomuzla karşınızdayım. Bu haftaki pes videomuzda yine Ana Lig'de kaldığımız yerden devam eden Süper Lig'de şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi'ndeki gruptan çıkma mücadelemizi yayınlayacağım. Dostlar, kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Her zaman olduğu gibi yine bu haftaki pes videomuzda işte ana ligimizde artık takımımızı iyice güçlendirmiştik. Zorluğu da bir tık arttırıp o şekilde oynuyordum. Oldukça güzel, heyecanlı, zevkli maçlar oluyor. Rakiplerimiz zorluyor bizi bazen. Ama oldukça güzel goller de attığımız karşılaşmalar oluyor dostlar. Evet, girişimizi yapalım şuradan ana ligimize ve başlayalım dostlar. Evet, ana ligimize girişimizi yaptık. Takımımız işte Dembele olsun. Chiesa kiralık, bir türlü Chiesa'yı alamadık. O konuda bayağı bir muzdaribim. Geri dönmek güzel diyor. Dembele bir sakatlık geçirmişti. Evet, maçlarımız Trabzonspor'la başlıyoruz. Yine 3 maç yayınlayacağım. Bu haftaki maçlarımız Trabzonspor, Galatasaray ve Şampiyonlar Ligi'nde Schalke. 3 zorlu maç. İlk maçımız Trabzonspor.
Well, good afternoon, everybody.
Trabzonspor'la deplasmanda karşılaşacağız.
It is terrific to have you along for our live coverage of this eagerly awaited contest.
Evet, Trabzon deplasmanındayız. Rakibimiz güçlü Trabzon.
It should provide some terrific entertainment meaningfully to impact on the game of football.
Maç öncesi görüntüler ve evet, karşılaşmaya Trabzonspor başlıyor.
But it is a factor to be taken into consideration.
Abdülkadir Parmak,
Plenty of other factors, of course, principally each side's concern for the strengths of the other.
Guilherme. Takımlar haliyle biz transfer değiştirdik ama tabii ki yapay zeka çok fazla değiştirmiyor takımları.
This one of the great amphitheatres of the game.
Evet, sola Richarlison.
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Richarlison. Önüm kapanacak diye bir an bekledim fakat önüm kapanmadı. Richarlison hızlıyım. Richarlison ceza sahasına girdi. Richarlison pası ceza sahasına doğru Mehmet bak gol!
There's the shot! And he's done it!
Yani beklenmedik bir pozisyon, beklenmedik bir atak ve beklenmedik bir şekilde çok hızlı bir gol oldu.
Leon are really pouncing on any stray passes in midfield.
Yani Mehmet'le hiç yani nasıl anlatalım bilmiyorum.
We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
Kesinlikle beklemediğim bir pozisyonda çok kolay bir gol oldu. Yani burada Richarlison'la atağa çıktığımda önümü kapatırlar diye düşündüm ama olmadı.
Leon take the early advantage.
Neyse, hala erken gol bulduk ve 1-0 öne geçtik.
Guillaume
Bu bizim için çok iyi oldu Trabzonspor karşısında. Abdülkadir Parmak.
finds him.
Ortalarında mücadelesinde Rodri'ye kazandım fakat faul.
Oh, he's not played the ball, that's a foul. He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Faul atışını kullanıyor. Orta ceza sahasına doğru girmeye çalıştık. Novak.
Rodri battles to win it back.
Şimdi aldım topu Rodri ile. Rodri. Mehmet.
Leon have made this tremendous start, Jim.
Richarlison. Richarlison'dan Havertz'a.
What's the reason for it?
Havertz'tan Richarlison'a.
Well, I think team spirit.
Richarlison.
I think it's something that often gets overlooked, but this team has it in abundance.
Pasımız Kimi? Mehmet. Mehmet'in pası geçmiyor.
There's an unselfishness about.
Almaya çalıştık fakat kaleciye dönüyor.
Oh, fine stop from the keeper.
Evet, kaleci uzun bir pas kullanıyor.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Sağda Guilherme. Guilherme almaya çalışıyorum. Davies'te ve kazandım Davies. Takımımız oldukça iyi olduğu için evet, rakipler özellikle Süper Lig'de çok fazla zorlayamıyorlar bizi ama Şampiyonlar Ligi zorluyor. Şimdi Richarlison.
That's a good... Richarlison!
Richarlison! Güzel bir plase gol atmak istedim fakat olmuyor.
There has been just the early goal here, and the score is 1-0.
Orta alandan çıkma çabasında Trabzonspor.
Nick Novak, Anthony Nwakaeme. Nwakaeme hızlı. Nwakaeme önünü kapatmaya çalıştım, olmadı.
That is an adventurous run down the left-hand side.
Nwakaeme. Nwakaeme ceza sahasına doğru. Şimdi indirdik.
That intervention was very necessary.
Şimdiye doğru. Abdülkadir Parmak sert bir şut.
Chance!
Kalecimiz Meret çok güzel kurtarıyor. Helalsin Meret. Şimdi Alexander Arnold.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Ortalarında Rodri. Kimi? Varela. Mehmet. Mehmet. Mehmet topu saklıyorum. Pas Kimmich'e. Kimmich. Kimmich'in pası Richarlison.
Shoot!
Richarlison!
Decent strike.
Direkten dönüyor. İkinci golden oluyoruz Richarlison'un şutunda. İleri doğru indirdik. Şimdi Mehmet'e doğru. Rakipte kaldı. Edgar Gonzalez. Aldık topu şimdi Richarlison'un Mehmet'e.
Mehmedi brings it forward.
Mehmet. Mehmet önünde bir boşluk var, onu değerlendiriyor Mehmet. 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 Tam dönümüz.
It's a very good battle there, terrific to watch.
Topu kaybettik maalesef. Edgar Gonzalez. Akame. Şimdi
Now it's Guilherme.
sağda Guilherme.
He's left his man.
Guilherme. Guilherme girmeye çalıştık araya. Şimdi aldık. Joshua Kimmich'le.
Hoists it forward.
Richarlison. Richarlison pası pek düşündüğümüz olmadı maalesef.
Richarlison clips one through. Danger averted for now.
İlk yarılarda son anlara doğru ilerlerken 0-0, 1-0 üstünlüğümüzle sona eriyor ilk yarı.
And we hit half-time. There we are, off they go for half-time. The breakthrough on goal.
Evet, topla oynama rakibimiz işte oyunun zorluğunu arttırdıkça
It is very, very tight.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
oyunda öyle bir şey var ki rakip topla oynamayı resmen nasıl tehlikeli bir pozisyon Mehmet'le.
Shapes to shoot!
Mehmet ceza Mehmet'in şutu kaleden dönüyor ve gol!
It's there!
Ve oyunla ilgili bir şeyler anlatırken bir anda hata çıktık.
A two-goal lead, and they're firmly in control.
Bir anda pozisyon bulduk. Uzun bir top.
He was really quick to react to the initial save, and he has his reward.
Kalecimize savunma arkasına, işte savunma arkasına uzun bir top Mehmet'le kazandım.
That's just top-notch. Showed exactly why he follows it up every time.
İlk anda vursam olabilirdi. Kayarak müdahale, vuruş ve kalecinin dönüyor ve gol atıyoruz.
So that's two now without reply.
2-0 oldu. Joshua Kimmich'le rahatlıyoruz şimdi.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more.
Nwakaeme. Nwakaeme
Winning belief one way and that losing feeling the other.
girmeye çalıştık araya ve aldık. Rodri. Orta alanımız oldukça iyi. Rodri ve Joshua Kimmich var. İki defansif orta sahaya oynuyoruz.
Guilherme, he's gone for it!
Şimdi tehlikeli geliyor. Guilherme! Kalecimiz Meret'ten güzel bir kurtarış daha.
Oh, that's a terrific...
Şimdi rakibimiz gelme çabasında korner atışını paslaşa kullandılar.
Well, the crowd clearly like what they just saw.
Böyle topla oynarsan De Ligt alır orada yani.
Some real no-nonsense defending.
De Ligt dünyanın en önemli futbolcularından birisi şu anda. Uzun top rakip uzaklaştırdı.
Cuts it out.
Hasan Türkmen Akame'ye doğru etkili bir pas olmuyor.
Leon are looking to get back to winning ways, following on from that marginal defeat.
Rakip kendi alanından çıkma çabasında.
And it's played forward.
İleri doğru Novak'a doğru.
Ball's come loose and the chase is on.
Baskın var Barella'yla. Barella'yla kazandı topu. Evet. Barella. Barella. Barella ceza sahasına doğru gidiyorum Barella'yla.
Crowd calling for him to shoot.
Barella ceza sahasına girdim. Barella. Barella.
Hits one!
Barella'nın pası Mehmet ve gol.
And it's there!
Mehmet ve gol. Mehmet ve gol.
And surely that settles it.
Kendisinin ikinci takımımızın üçüncü golü atıyor Mehmet. Barella'nın müthiş çabası. Presi. Topu kazanıyoruz ve oradan sağdan hızlı gidişle.
His position was perfect. The invitation was there for him, and his response Absolutely clinical.
Evet, Barella var. Chiesa var sağ kanatta.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
Chiesa kiralık son devre arasında gidecek, bir türlü alamadık ama Barella var. İşte Barella. Barella asistini yapıyor Mehmet.
Sides then taking this chance to turn to their benches.
Topu ağlarla buluşturuyor ve 65. dakikada 3-0 öndeyiz Trabzonspor karşısında.
Lyon take a 3-goal lead and they are romping out of sight.
Şimdi rakibimiz Abdülkadir Ömür ile sağdan gelme çabasında. Abdülkadir Ömür. Baskımız var. Ekuban. Ekuban güzel bir sıyrılış. Ekuban'dan Abdülkadir Parmak. Baskımız var. İkili sıkıştırma. Topu kazanıyor da Davies.
Davis.
Davies. Davies solda Havertz'a.
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
Havertz'ın pası Mehmet'e. Mehmet. Onun pası Richarlison.
Yeah, and getting on the score sheet has clearly made him a marked man now.
Richarlison'un pası Havertz'a. Havertz'la etkili ediyoruz. Havertz sıyrılamadık. Topu alamadık. Şimdi Abdülkadir Parmak. Abdülkadir Ömür. Abdülkadirler oynuyor.
It's a good run down the right. Where could this lead?
İkili ikili paslaşma. Güzel paslaşma. Abdülkadir Ömür hızlı yakalamaya çalışıyorum.
Played into space out wide.
Bir türlü alamadım. Orta etkili değil. Karşılaşmada sonuna doğru gelirken oyuncu değişikliği yapıyorum.
But there's going to be another change here.
Mehmet'i oyundan alıp yorulduğu için bir sonraki
Yeah, he's run shift.
Tries to get it forward quickly.
maça tabii ki dinlenmesini istiyorum.
Good challenge. He just stood firm.
Yorulan oyuncularımızı değiştirdik. Şimdi Bergwijn. Alexander Arnold. Alexander Arnold'dan Dembele'ye doğru.
Alexander Arnold, and he's going long.
Dembele güzel bir kontrol. Dembele. Dembele hızlı güzel sürüyoruz Dembele'de.
Dembele, he gets past his man.
Dembele. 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 Dembele.
Oh, he's got a crucial block in there.
Orada maalesef ki şimdi baskımız var. Joshua Kimmich.
That's one way of trying to make things happen.
Kimmich.
Oh, shooting chance!
Kimmich. Joshua Kimmich ile dördüncü golünü alıyoruz. Ve bu da karşılaşmanın son atağı alıyor.
So that's it. It is all imperfect.
3-0 Trabzon deplasmanından dönüyoruz dostlar.
Comprehensive winners.
Liderliğimiz sürüyor fakat rakiplerimiz de hemen peşimizdeler. Evet, bir sonraki karşılaşmamıza Galatasaray var. Üçlü Galatasaray'la oynayacağız. Kendi sahamızda bakalım Galatasaray karşısında neler yapabileceğiz. Zorlu karşılaşmalar bizi bekliyor demiştim. Trabzon deplasmanından kayıpsız çıktık. Şimdi Galatasaray'la kendi sahamızda oynayacağız. Bir sonraki karşılaşmamız ise Şampiyonlar Ligi'nde Schalke ile oynayacağız. Evet, kadromuzu ayarladık. Başlayalım oyunumuza.
Well, welcome everybody to a part of the world where football really matters.
Galatasaray'la kendi sahamızda karşılaşmamız başlıyor.
There is a healthy tension, great expectation building in the lead up to kick-off here.
Kendi sahamızdayız. Galatasaray'ı konuk ediyoruz.
A little bit grey overhead, and indeed the forecast is for a drop or two of rain as the day grows older.
İki sarı kırmızılı ekip karşı karşıya. Kaptanımız Delight.
But regardless of that, there is a sense of supporters and expectations high in both camps.
Aslında Mehmet yapmış ama oyuncu değişiklik falan yapınca değişiyor. Davies. Şimdi Mehmet. Mehmet.
This one of the great amphitheatres of the game.
Mehmet. Pasım etkili değil maalesef.
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Şimdi rakip kendi sahadan çıkma çabasında Andone. Andone'nin pası Sangalli. Etkili bir pozisyon.
We have already started here.
Hayır. Sangalli etkili, tehlikeli bir pozisyon. Helalsin Delight.
He gets past his man.
Birbirimize girdik ama rakip önce kalemi uzaklaştırıyor.
Meret gets it away.
Galatasaray'da Onyekuru var. Çok fazla değişmemiş. Kadro Onyekuru duruyor hala. Onyekuru bir tur alamadık derken aldım şimdi Joshua Kimmich ile.
It's a loose ball.
Kimmich. Joao Felix.
Leon are having a tough week.
Felix'in pası Richarlison'a doğru.
It is a crazy schedule for them.
Rakip giriyor araya. Şimdi Alvaro Tojero.
Yeah, it's a tough spell, and guarding against fatigue for the players is key now.
Ahmet Çalık. Belhanda. Girdik araya. Mehmet.
Tiredness can be the blame for more injuries, so it's an opportunity for the manager.
Mehmet'in pası Richarlison'a. Richarlison etkili. Richarlison. Richarlison ceza sahasında. Richarlison.
Fernando Muslera. Şimdi orta ceza sahasına doğru korner atışını kullanıyorum.
Gets up to head it!
Bir kafa yine Muslera'nın ellerinde kalıyor.
Decent.
Fernando Muslera ataklarımıza geçit vermiyor. Havertz.
Chiesa.
Sakladım şöyle Chiesa. Chiesa. Chiesa'dan orta Joshua Kimmich. Kimmich'ten Havertz'a. Havertz'ın pası etkili olmuyor maalesef ki.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Andone'den önce şimdi Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru topu iyi saklıyor. Topu almaya çalışıyorum. Şimdi aldım sayılır. Andone.
It's come loose.
Andone. Andone'nin pası Onyekuru'ya çarpıyor ve top dışarı çıkıyor.
Chiesa.
Havertz'ın pasında rakip bir araya. Şimdi Florin Andone. Andone. Andone topu iyi saklıyor.
Onyekuru.
Onyekuru'ya pasını aktarıyor. Onyekuru. Onyekuru şöyle dönüyor etrafında. Sangali'ye. Sangali. Sangali ikili sıkıştırmadan da çıkıyor. Pezzella. Onyekuru. Pezzella. Onyekuru. Galatasaray etkili oynuyor. Şimdi aldık topu Wan-Bissaka'yla. Joshua Kimmich.
Kimmich.
Kimmich'ten Havertz'a. Havertz'tan ileri doğru Richarlison'a. Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'a topu aldım şimdi Joshua Kimmich.
Richarlison brings the ball forward.
Ah! Richarlison. Joao Felix'e doğru atmak istedim fakat olmadı.
Alvaro Tejero.
Şimdi Sangali. Geriye doğru Luyindama.
Luyindama.
Luyindama'nın pasında Talyan. Talyan'ın pasında Pezzella geriye dönüyor.
Not long till half-time, and it is still goalless.
Zaten hep geriye dönüyor. Bu yüzden top oynamaları uzun oluyor tabii rakibin. Sürekli sağa sola geriye döndüğü için oyun bundan bahsediyordum. Oyun zorluğu arttıkça oyun topla daha çok oynuyor. Yani resmen sizi delirtiyor diyebiliriz. Şimdi etkili gelme çabasında Galatasaray.
Kimmich battles to win it back.
Andone. Girdik araya Çağlar'la. Wan-Bissaka. Chiesa.
Wan-Bissaka.
Chiesa'nın pasında Havertz'a. Havertz'ın pası Joao Felix. İlk yarı biterken golle gidelim. Richarlison.
Richarlison.
Richarlison soldan Davies geliyor. Davies.
Davis.
Davies. Davies. Kayarak müdahale.
Loose ball, who's going to get there?
Faul yok orada. Başarılı bir müdahale ve ilk yarı sona eriyor.
There is the half-time whistle.
Galatasaray karşısında işte %53 ama pozisyonu yok.
So both sides have drawn blanks. Some opinions on the first half?
Bana da fazla pozisyon vermemiş açıkçası.
Yeah, it's a half that's had a limp finish after a decent start, so the manager has to re-energise and re-enthuse his players to come back out pumped.
3 şutumuz var. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Alvaro Tejero, Ahmet Çalık. Ahmet Çalık işte topla oynama. Yani bu topla oynama işte. Bu mu topla oynama? Geriye ya.
Lyon head to the dressing room, not yet having broken through.
Geriye. Sen de geriye.
Tight, cagey game.
Yani şimdi birazcık öne çıkmaya başladı.
Neither team any further forward than they were when they started out.
Bak geriye işte. Yani <laughs> topu etkili bir pozisyon Andone.
Already up and running for the second half. Oh, shooting chance!
Au! Tutmadı Allah'tan kaleyi. Rakibimiz Galatasaray etkili geliyor. Yine etkili gelme çabasında şimdi aldım topu.
Timely intervention.
Pas aktarmaya çalıştım olmadı. Çağlar. Çağlar'dan Richarlison.
Soyuncu goes looking.
Hızlı bir atak yapalım. Joao Felix. Felix'ten Havertz'a doğru.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
Rakip Luyindama'ya gidiyor araya. Alvaro Tejero. Tejero'nun pası Ahmet Çalık.
Chalik.
Ahmet geriye. Yani Luyindama'ya. O da sola, işte geriye, sağa, sola.
0-0 the score, and we're just about A deeply frustrating game.
Top bana gelecek elbet. <laughs> Allah Allah. Onyekuru işte bu. Pas hatası geldi. Şimdi Kimmich.
Kimmich.
Kimmich'in pası Havertz'a. Havertz'ın pası Chiesa. Chiesa'nın pası Joao Felix'e. Felix'in pası Richarlison.
Richarlison.
Richarlison! Dokun Richarlison. Şimdi Muslera'nın pası solda Pezzella. Onyekuru'ya doğru. Onyekuru. Yani Onyekuru.
Great strength, too strong for his opponent.
Aldık topu Chiesa'yla. Şimdi Joao Felix. Felix. Felix'in pası Havertz'a. Havertz'ın pası Joshua Kimmich.
He spotted the run and played it through.
Joshua Kimmich ceza sahasında pas Richarlison!
Goes for goal! He scored!
İşte bu. Topla oynamanın cezasını kestik.
Finally, the deadlock is broken.
Topla sağa sola ileri doğru oynarken en sonunda kaptık ve golümüzü attık. Bu arada Richarlison gol attı fakat bayağı yorulmuş.
Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
Onu değiştirelim. 1-0 öne geçtik nasıl olsa. Bu saatten sonra pek işimize yaramaz çünkü yorulan oyuncular koşamıyorlar.
That's just brilliant counter-attacking football. And as soon as possession was theirs, it triggered a move of devastating speed that was just too hot to handle.
İşte Havertz. Havertz'ın pası Joshua Kimmich'e. Kimmich ceza sahasında Richarlison'u aldat diyor ve alıyor, atıyor da.
Changes on both sides, and now he takes his leave.
1-0 öndeyiz Galatasaray karşısında. Yorulan oyuncularımızı değiştiriyoruz.
I think he's...
Şimdi şuradan yine diğer oyuncularımızı değiştirelim. Yorulan oyuncuları ki bir sonraki maça dinç olsun oyuncularımız.
Calik.
Evet, Galatasaray'da Ömer Bayram oyunda. Şimdi baskın var orada.
Quarter of an hour to play.
Rakip çıkma çabasında Ahmet Çalık.
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
Sangali. Yerde Alvaro Tejero. Alvaro şimdi kazandım Mehmet'le.
Gets wrestled off the ball, going through, chance to break,
Mehmet. Mehmet'le etkili geliyorum. Mehmet. Soldan etkili geliyorum Mehmet'le. Mehmet. Mehmet ceza sahasında. Mehmet ceza sahasında. Mehmet'in pası dışarı doğru çıkartsana o pası ya.
and out to safety.
Kalecinin üzerine çıkartıyorsun orada. Rakip Ömer Bayram'la çıkma çabasında Luyindama, Taylan.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Tayland'dan Belhanda. Alvaro Tejero. Yine sağa sola paslaşmalar başladı.
Tries to get it forward quickly.
Sangali. Evet, ada kendi birini almış Galatasaray. Baskımız var orada, topa kazandık.
Kimmich gets it back.
Şimdi Çağlar, Van Bissaka. Bissaka'dan Kimmich'e.
Kimmich.
Kimmich'ten Chiesa'ya.
By no means guaranteed just yet.
Chiesa'dan Havertz'a. Şimdi Joao Felix'e. Felix'in pası geçmiyor. Luyindama. Sangali'ye doğru. Girdik araya.
Good challenge, he just stood firm.
Şimdi kazandık. Dembele. Dembele Mehmet'e güzel bir pas. Mehmet ceza sahasında Mehmet.
He's through.
Mehmet!
He's and the finish!
İşte bu.
They've done it!
İşte bu Mehmet.
And surely now, the result's beyond doubt.
Mehmet'le 2-0 öne geçip rahatlıyoruz. Dakikalar 87'ye gelirken o asker selamı sevinciyle gol sevincini yapıyor Mehmet.
Just so calm under pressure.
Ve o da yoruldu.
Oh, this fella's as slippery as an eel the way he freed himself to score.
Onu da çıkartabilirim. İşte De Ligt seviniyor.
I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't.
Kaptan De Ligt. <laughs> İşte burada baskı Mehmet'le kazanıyoruz.
Brilliant.
Dembele. Dembele'den güzel bir ara pası Mehmet'e. Mehmet sahasında sağ çekip vuruyorum. Direkten top ağlarla buluşuyor ve rahatlıyoruz.
Then taking this chance to turn to their benches.
Evet. Yorulan oyuncularımızı değiştiriyoruz. Ki sonraki maça işte Mehmet'e çıkarttık.
Two up and very little time left.
Barella'yı aldık. Rodri'yi çıkarttık.
Surely this is it.
Well, some fans are already on their way out, so
Rakipte de değişiklikler var.
Dakikalar 90'a gelirken orta ceza sahasına doğru vurdurmayalım.
That to me says everything, Peter.
Herkes açan top. Barella koşuyor orada ve karşılaşma sona eriyor.
And time is up.
Galatasaray'da bizi zorlamasına rağmen 75'te
Leon away with the win.
Happy the quality of both squads and the story was told.
bulduğumuz ve 86'da bulduğumuz iki gole 2-0 mağlup etmeyi başarıyoruz dostlar. Lig liderliğimiz sürüyor. Altınordu Ümraniye Adana Spor takibimizi sürdürüyor. Yani öyle bir lig oldu ki birinci ligden gelen takımlar şu anda bizi zorluyor. Bir sonraki maçımız Schalke 04'te kendi sahamızda Şampiyonlar Ligi grup maçlarında bu maçı kazanırsak gruptan çıkmaya garantileyeceğimiz bir maç. Rakibimiz Schalke. Şöyle oyuncularımızı ayarlayalım ve oyunumuza başlayalım dostlar.
Well, there is a certain thrilling simplicity about all of this.
Bu haftaki son maçımız Schalke 04'le kendi sahamızda Şampiyonlar Ligi grup maçındayız.
For those who want to secure a place in the last 16, all that is needed, 3 points. It does sound easy enough.
Dediğim gibi bu maçı kazanırsak gruptan çıkmayı garantileyeceğiz.
The major issue, of course, being that the opposition here are not prepared to lie down.
Şampiyonlar Ligi'nde zorluk ligde aynı olmasına rağmen daha da zorluyor takımlar.
They are pumped for this. No apparent sign of nerves, just a steely determination at this level for the need to win.
Hem güçlü takımlar hem Şampiyonlar Ligi'nin bir ayrı havası varmış gibi sanki. Gerçekten de zorluyor belki de psikolojik, bilmiyorum. Evet, bu maçı dediğim gibi kazanıp gruptan çıkmayı garantilemek istiyorum. Davies'ten Mehmet'e. Mehmet'ten tekrar Davies'e. Davies'in pası Joao Felix'e.
Certainly this is a very, very impressive venue.
Felix'in pası geriye doğru De Ligt.
Quite a sight to behold.
Şimdi Rodri. Rodri, Alexander Arnold.
Well, what a sight this makes.
Onun pasında Dembele.
It just goes to underline how games like this can shape a team's season.
Dembele. Dembele ile sıyrıldım rakipten. Dembele orta ceza sahasına doğru vuruş kaleci.
Yeah, this is the most straightforward task to tackle, Peter.
Kaleci önce dağılanıyor. Nübel oyuncumuzdan önce, forvetimizden önce araya giriyor ve top alıyor.
Nothing but a win will do, and whatever game plan the manager adopts, these players will be driven by the need to get the job done.
Sağda ileri doğru Badu.
I think for reputations, finances and prestige, this is a very...
İndirdik topu. Rakip baskısı var. Rakibin baskısı kazanıyor. Kutucu.
Hits one!
Kalecimiz kurtarıyor. Orta ceza sahasına doğru uzaklaştırdık. Şimdi Ömer Mascarell. Ömer Mascarell. Evet, bildiğimiz ünlü bir oyuncu Ömer Mascarell.
Schalke, his final warning.
Fakat faul yapıyoruz.
Yeah, and he's just entered the last chance saloon.
Orta ceza sahasına doğru uzaklaştırdık şimdi. Rakip etkili geliyor.
One wrong move now.
And the finish!
Vurdurmayalım şutu. Etkili geliyor. Şut.
Goal! Schalke!
Kötü bir gol yiyoruz. Şimdi bu Kutucu. Ahmet Kutucu mu? Ali Kutucu mu?
What a great finish, but how about the touch?
Türk. Bir de Türk oyuncudan yedik golü maalesef ki.
It's
Schalke 04'ten 1-0 mağlup durumdayız.
Schalke take the early advantage.
Şimdi Rodri ile uzun bir top ceza sahasına doğru.
Deftly done. Nice little flick.
Richarlison, hadi hemen cevap verelim. Richarlison kontrol etti.
Richarlison.
Richarlison'la kontrol ettim. Richarlison'un pası savunma gidiyor araya.
It is a call.
Fakat çabuk veremiyoruz. Orta ceza sahasına doğru korner kullandık.
Massive leap!
Mükemmel bir kafa vuruşu.
And he's fended it!
Joshua Kimmich.
They are right back in business.
Muhteşem bir golle çabuk karşılık veriyoruz Joshua Kimmich ile.
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Veremedik diye üzülürken kornere düşen topu güzel bir orta ve Joshua Kimmich'in işte arkadaşlar tebrik ediyor Joshua Kimmich'i. İşte orta ceza sahasına doğru Kimmich boş kalıyor. Güzel bir vuruş. Üst direkten ağlarla buluşuyor ve çabuk cevap verip Schalke 04 karşısında beraberliği sağlıyoruz.
Sonbouli tries to get it forward quickly.
Fazla sevinmeden ve fazla zorlanmadan ve beraberliği bulmamız iyi oldu.
Oh, that looks a foul. Yep, referee.
Orta ceza sahasına doğru indirdik topu Richarlison. Richarlison'un pasında Joao Felix. Felix. Felix solda Mehmet. Mehmet'in sevdiği pozisyonlar, Mehmet hızlı.
He's left his man.
Mehmet. Mehmet ceza sahasında. Ya topu bırakıp rakibinden uğraşıyor.
The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Nasıl bir şeysin ya? Geçmişsin rakip arkanda, topu bırakıp arkaya dönüp rakibi itekliyor ya.
Badu. Girdik araya. Şimdi rakipte kaldı Kutucu.
Lobs it in gently.
Etkili bir posta. Pasta Badu.
It's on a hits one!
Badu! Direkten dönüyor Alexander Arnold. Şimdi çıkıyor Alexander Arnold da kendi sahamızdan. Alexander Arnold. Arnold hızlı.
It's a fine run and he's happy to keep going.
Arnold çok hızlı. Arnold durdurulamıyor. Arnold sağdan gidiyor. Arnold. Arnold'un orta ceza sahasına doğru bir voley ve muhteşem bir gol.
Has a pop! That is quite wonderful! A finish right from the top drawer.
Muhteşem. Muhteşem, mükemmel bir gol.
And the comeback is complete.
Alexander Arnold adeta savunmadan çıkarttı topu getirdi. Muhteşem bir orta yapıyor.
Oh, that is a gem.
Ceza sahasına doğru Joshua Kimmich bu maçın yıldızı oluyor. İkinci golümüzü atıyor. 28-29. dakikada Joshua Kimmich yarım vole rovaşata arası bir işte rovaşata. Yine üst direkten top içeriden çıkıyor ama içeriden çıkıyor.
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
Gol oluyor ve 2-1 öne geçiyoruz.
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
Rakip Schalke 04 karşısında. Uzun top ileriye doğru. İndirilen top aldık Davies'le. Şimdi Mehmet. Mehmet'in pası Joshua Kimmich. Kimmich'in pasında Richarlison.
Richarlison
Richarlison. Richarlison. Top saklıyorum şimdi solda Mehmet.
has come through and he's had a quick look inside.
Mehmet. Mehmet. Mehmet'ten orta.
And a header!
Felix güzel bir düşünce. Aşırtma kafa vuruşu. Fakat top kaleyi bulmuyor.
Leon have to win if they're to make it.
Rakibimiz çıkma çabasında baskın var, çıkartmıyorum. İlk yarıda artık sonlara doğru. Şimdi ileri doğru.
Well, that's where he wants it.
Badu'ya doğru. Badu indirdi.
Nicely measured pass.
Kutucu. Kutucu topu güzel saklıyor.
Lovely bit of skill.
Baskımız var, aldık topu. Ozan'la şimdi Dembele.
That's one way of trying to make things happen.
İlk yarıda sonlara doğru uzun bir top.
There's a few who could follow that example.
Richarlison'a doğru. Richarlison kontrol edemiyoruz. Ve ilk yarı bu şekilde sona eriyor dostlar.
And the half-time whistle goes. Oh, what a comeback.
2-1 üstünlüğümüzde top oynama eşitmiş, güzel.
The midway point of the game.
Oh, what a half.
Pozisyonlarda aşağı yukarı eşitlik var.
It's been pulsating and totally absorbing.
Fakat 2-1 öndeyiz.
We're actually headed for a potential classic if this carries on.
Yankoto Badu'ya doğru ileri doğru indirdik topu.
This is insanely good.
Joshua Kimmich. Kimmich'ten Mehmet'e.
Leon leading by one in a finely poised game.
Mehmet. Mehmet önümüzdeki boşluğu değerlendirip şimdi Richarlison.
Is intriguing to watch and could easily go either way.
Richarlison'un pasında Joao Felix. Felix'ten Dembele'ye doğru rakip bir araya tekrar Felix'te kazanma çabasındayım.
We're properly into the second 45 minutes.
Fakat rakibi aldı, tekrar aldık şimdi.
No changes at the interval from either side.
Alexander Arnold kötü bir pas oluyor.
Out this the right way.
Yani şimdi kendi sahamızdan tekrar çıkalım Mehmet'e.
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
Mehmet. Mehmet'in pasında Richarlison.
It really is a question of needs must.
Richarlison'un pası Joao Felix'e. Felix. Felix'in pası Dembele.
Just has to be done.
Dembele'nin pası Kimmich. Kimmich'ten önce savunma bu kez hızlı davranıyor. Kimmich'e 3. gol şansı vermiyor.
And he heaves it forward.
Rodri. Rodri'den Mehmet'e.
Mehmedi.
Mehmet'ten Joao Felix'e. Felix'ten Richarlison.
Richarlison hits it!
Richarlison! Kaleci çok güzel kurtarıyor. Korner.
Chance to turn to their benches.
Neden bir gol daha olmasın kornerden. Orta ceza sahasına doğru bu kez savunma uzaklaştırıyor.
Read out to safety.
Şimdi kazandım Davies'le. Davies. Davies.
Davies delivers.
Orta ceza sahasına doğru savunma uzaklaştırıyor.
Stambouli gets it away.
Tekrar Davies'le aldım. Geriye doğru Rodri. Rodri.
Someone looks like he's in need of protection here.
Rodri'den Alexander Arnold. Şimdi Joao Felix.
Yeah, now that he's scored, this defence is on high alert.
Felix'ten Havertz'e doğru yine savunma gidiyor. Offside.
Evet, Mehmet'i çıkartıyoruz. Barella geliyor. Oyuncuda değişikliğimiz var. Üçüncü gol için bayağı bir baskı kurduk ki rahatlayalım diye bir türlü olmadı. Artık sonlara doğru Mehmet'i, kaptanı oyundan çıkartıyoruz ve alkışlatıyoruz. 2-1 öndeyiz. Maçı kazanmak üzereyiz. Bu maçı kazanırsak Şampiyonlar Ligi'nde bir üst turdayız. Artık Şampiyonlar Ligi grup aşamasında gruptan çıkmak için maçlar bitmiyor ama garantiliyoruz kazanırsak.
Stambouli.
Ve 2-1 öndeyiz ki daha yakınız kazanmak için.
And back to the keeper.
Uzun bir top.
Keeper sends it forward.
Böksateller Chiesa'ya doğru. Barella baskımız var.
The final 5 minutes.
Şimdi ileri doğru Alexander Arnold'la baskım var.
Just a few more moments for them to hang on.
Rakip oradan çıkıyor. Jorgensen. Jorgensen etkili.
Big chance!
Jorgensen! Kaleci Meret muhteşem kurtarıyor.
That has sent him sprawling.
Faul vermedi, aferin hakem. Helalsin. Barella.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
Barella'dan Chiesa. Chiesa'dan Dembele. Dembele'nin pası Havertz'a doğru geçmiyor. Ve başka pozisyon olmuyor.
And that's that.
Bu maçı 2-1 kazanıp işte oyuncularımız seviniyor.
Well, just see the thrill amongst the players. They have made it into the knockout stage.
Çünkü gruptan çıkmaya garantiledik. Şampiyonlar Ligi'nde artık bir üst turdayız.
The end of the game.
Maçlarımız bitmedi fakat bir sonraki
Reflections?
Well, this is what the team set out to do, no doubt, and it's the first significant mission out of the way.
maçlarımız formatta gibi bir şey olacak. Onları büyük ihtimalle kendime bırakacağım. Biz onun yerine Süper Lig maçları oynayabilelim diye.
I think having seen the performances so far and with the momentum they've amassed, I quite fancy them to do well in the next phase too, you know.
Evet, oyuncularımız sevinirken biz de yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz dostlar. PES 2021'de bu hafta 3 tane zorlu karşılaşma oynadık. İşte 12 puanla Barcelona'nın üzerinde çıktık. Zaten grup falan çekildiğinde kolay bir grup diyorlardı. Ben de açıkçası rakipleri görünce kolay diye düşünmemiştim ama neyse, gruptan çıkmayı başardık dostlar. Bir videomuzun daha sonuna gelirken kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın derken öncelikle her zaman yaptığımız gibi TFF 1. Lig'de şöyle bir bakalım sıralamaya. Ondan sonra da videomuzu bitirelim dostlar. Evet. Videomuzun da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, mutlu kalın. Bizi takip etmeyi sürdürün diyorum. Ve videomu bitiriyorum dostlar.